Menkul TV izleyicilerimiz, Balıkesir ERDEK Ocaklar mahallesine geldik. Evet, Erdek'in en güzide mahallelerinden bir tanesinde Ocaklar'a geldik. Dubleks bir dairemizin satışını, tanıtımını hemen sizlerle paylaşacağım. Dairemiz altında iki tane odası var. Açık bir mutfak ve salon ve büyük bir balkonu var. Hemen giriş kapısını göstereyim, sizlerle paylaşayım. Yazlık arayanlar, tatil beldesinde yaşamayı düşünenler için bulunmaz yerlerden bir tanesi. Aslında dubleks bir daire ama ikiye bölünmüş. Bir katında mal sahibi burasında, bu katta kendisi kalıyor, ikametgah ediyor. Üst katında da yazlıkçıları kiraya veriyor. Üst katında bu arada deniz manzarası da var. Sizlerle paylaşacağım. Dairemizin giriş kapısı hemen çelik kapı. Burası 4 katlı bir apartman. 2 katı alt katta, dubleks de size ait olacak yer. Yani toplamda 4 kat, 3 ile 4'ü dubleks olarak geçiyor. Onu da anlatmak istedim. Bandırma'ya yaklaşık 24-25 kilometre mesafede, Gönen'e 45-50 kilometre mesafede, yazlıkçı bir yerde. Erdek'in en güzide yerlerinden bir tanesi Ocaklar'dayız. Evet, şöyle açık bir mutfağımız var. İlk önce mutfağı sizlere göstermek istiyorum. Kullanışlı, tam köşe, her şey yeni. Burada yeni bir bina, çok eski bir bina değil burası. Onu da söylemek istedim. Tabii burada kalorifer olmadığı için sobayla kışın da ısınıp kalabildikleri bir yer. Böyle bir oturma grubu var. Burası hem salon hem mutfak olarak düşünülmüş. Hemen çıkışında da böyle güzel kapalı bir şu şekilde göstereyim. Veranda tarzında bir büyük bir balkonu var. Balkonunu kapatmışlar. Şu anda bile ılık. Evet, şöyle büyüklükte bir balkonumuzdayız. Etrafında oldukça yeni binalar yapılıyor. Aynı zamanda hemen şöyle göstermek istiyorum. Ana asfaltın hemen dibinde, ocakların girişinde. Devamında da zaten ocakların çarşısı var. Deniz de görünüyor üst kattan, onu da paylaşıyor olacağım. Böyle güzel, neredeyse müstakil tadında dubleks bir dairedeyiz. Altta böyle zeytin ağaçları ve güzel bir bahçesi var. Ortak kullanım. Neredeyse aile apartmanı diyebilirsiniz. Evet, oldukça büyük bir balkondayız. Böyle kapatılmış.
Sevgili izleyicilerimiz, burada kendiniz oturabilirsiniz. İkiye ayırmışlar dubleks daireyi. Dilerseniz de kiraya da verebiliyorsunuz burayı. Yazlıkçılara kiraya verebiliyorsunuz. Geçen yıl fiyatlar günlük 750-900 lira arasında değişiyormuş. Bu yıl 1000 liraya bile kiraya verebilirsiniz ev olarak üst katı ya da bu katı ya da her iki katı bile günde 2000 lira parayla kiraya verebilirsiniz. Böyle bir iki tane yatağı var. Çift camlı bir yatak odası yapmışlar. Hemen orta yerde bir duş yeri hem tuvaleti var. Bu şekilde hazırlanmış. Karşısı da yine aynı büyüklükte. Şu anda anahtarını bulamadım, mal sahibi sizlerle paylaşamadım ama bu büyüklükte bir yatak odası olduğunu da söylediler. Bizlerle paylaştılar. Evet, bu şekilde yazlıkçılara kiraya verebilirsiniz. İki kat çünkü ayırmışlar bu dubleks dairede. Üst katı da farklı çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Evet, oldukça kullanışlı, yaklaşık 100 metre vardır burası. Bir dairedeyiz. İkisini bir arada satıyorlar çünkü dubleks dairemizde. Onu da hemen üst katı da çıkalım, beraberce sizlerle paylaşalım. Evet sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesir Erdek'te Ocaklar Mahallesi'ne geldik. Dubleks dairemizin ikinci katına, yani dubleks bölümüne çıkışımızı yaptık. Merdivenler zaten mermer bu şekilde. Güzel bir aile apartmanı gibi düşünebileceğiniz bir dubleks dairemiz satılıktır. Giriş kapılarını ayırmışlar. Çünkü bir katını kiraya veriyorlar, bir katını kendileri yaşıyorlarmış. Siz dilerseniz burada her ikisini de kullanabilirsiniz. Ya da sizler de sezonluk kiraya verebilirsiniz. Günlük 1000 liraya sadece bir tanesini kiraya veriliyor burada. Bu arada sezon 2-3 ay sürüyor. Bilginiz de olsun. Evet, burası ahşap lambir yapılmış. Hemen giriyorsunuz. Kiraya verilen bir bölüm olarak olduğu için burada tek yataklar oldukça mevcut. Tabii mal sahibi eşyalarını alacak. Yavaş yavaş sizlerle paylaşayım. Böyle hemen girişte yataklarımız var. Televizyon var. Ahşap kaplı dublekslerde olduğu gibi. Devam edelim. Böyle küçük bir mutfak var. Buzdolaplarını koymuşlar yine buraya. Eşyalı olarak bu daireyi tutuyorlar. Burada kiralık verebilirsiniz. Kendiniz de yaşayabilirsiniz. Ufak tefek tabii ki dairemizin masrafları var. Burada da böyle bir çift kişilik yatak var. Onun yanına bir dolap koymuşlar. Bir aile burada birkaç kişi rahatlıkla günlük kiraya verilebilecek ya da yaşanılabilecek bir yer. Bu şekilde de yine üst katta da ayrı bir lavabo ve duşakabini mevcuttur. Devam edelim. Buranın en büyük özelliği buradan deniz manzarası var.
Evet, dairemizin dubleks bölümünden hemen şöyle göstermek istiyorum. Büyük bir verandası ve terası var. Evet, çok büyük bir verandası var, terası var. Üstü de kaplanmış böyle, kapatılmış daha doğrusu. İki tane bu dairemizde üst katında hem şofbeni hem odunluk olarak kullanabilecekleri bölümler yapılmış. Bu bölümleri de ardi olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Erdek Ocaklar en güzel yerlerden bir tanesi. Güzel bir tatil bölgesi. Burası çok revaçta. Çok dışarıdan gelen kişiler buralarda kalmak istiyorlar. Günlük kiraya verilen yerlerden bir tanesindeyiz. İki kat tek fiyata, tek kişi tarafından satılıyor. Şöyle bir deniz manzarasını göstermek istiyorum. Deniz manzaralı bir dairedeyiz. Evet, üst katında böyle kapıdan mis gibi havası, oksijeni bol, deniz karşıda zaten. Ocakların merkezinde burası sevgili izleyicilerimiz. Hemen camiyi göstereyim. Cami manzarası da var. Karşıda cami, bir yanda deniz, bir yanda Kapıdağ Yarımadası'nın başladığı bölüm, orman, karşısı da yine Avşa. Yazlıkçıların bol olduğu bir bölgedeyiz. Etrafta çok farklı yeni yeni villalar, zaten apartmanlar yapılmaya devam ediliyor. Karşısı zaten çam ormanı gibi düşünün. Buranın havası çok temizdir. Hemen karşıda da yine yan tarafında ana asfalt, Erdek'ten gelen ana asfaltın hemen girişinde dubleks satılık dairemiz. Zeytinlikleri görüyorsunuz. Bir tarafta Kapıdağ Yarımadası'nın yine mis gibi havası. Dubleks bir daire. Burayı alan, zaten çatısını da paylaşmak istiyorum. Her şey pırıl pırıl. Yeni bir daire. Aşağıda bahçesini de göstereyim. Neredeyse müstakil bir bahçesi var. Komşuları gayet iyi. Bu apartman zaten 4 katlı. 3 ile 4 size ait olacak. Deniz manzarası, mis gibi deniz havası var burada. Burada mangalınızı yapabilirsiniz. Burası bir yaşam alanı aslında. Oldukça büyük bir alan. 20-25 metrekare vardır burası. Üstü de kapatılmış zaten, veranda yapılmış. Böyle kendilerine ait. Dileyen bunu camla da, cam mekanla da kapayabilir. Oldukça güzel, keyifli bir alan yapmışlar. Burada ailenizle geçirebilirsiniz. Ya da burayı alırsınız. İki ayrı daire şeklinde ayrılmış zaten. Kiraya, yazlıkçılara kiraya verebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Emeklisinizdir. Emekliliğinizi böyle bir küçük bir sahil kasabası, sahil mevki, Erdek'te, Ocaklar'da geçirmek isteyenler için muhteşem bir yerdeyiz. Evet, fiyatını zaten paylaşacağım. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Venüs Gayrimenkul TV YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.